Bazen eleştiri alıyoruz. Onlar bize bir kazma, bir kürek vermediler. Siz onlara dozer veriyorsunuz diye. Doğru mu başkanım? Başkanım gülüyor. Ağır eleştiriler alıyoruz. Aslında pratik siyaset yönünden de eleştiriler haklı, bizim yaptığımız yanlış. Yıllarca yönetmiş devlet elinde ama AK Parti'nin belde belediyesinin ihtiyacını da Türkiye Belediyeler Birliği karşılıyor. Ama devlet böyle yönetilir. Devletin içinden adaleti çekerseniz geriye bir çete kalır. Siz geçmişte haksızlığa uğradık diye bugün yeni seçilmiş bir AK Partili belde belediye başkanının talebine kardeşim başka kapıya artık o işler değişti derseniz bugün size yapılanı yarın iktidar olduğunuzda sizin yapacağınızın güvencesini vermiş olursunuz o insanlara. Oysa biz devletin hangi kurumu olursa olsun adaletle yönetilmesi gerektiğine öyle stratejik olarak falan söylemiyoruz. Kalbimizle iman ediyoruz. Aklımızla buna inanıyoruz. Böyle yaşıyoruz. Biz evimizde de böyle yaşıyoruz. İstanbul depremi geliyor. Öyle elli bin, yüz bin değil, milyonlar ölçek. Ege'de sismik hareketlilik var. Yunanistan adaları boşaltıyor. Hiçbir şey yok. Sayın Gökhan Zeybek bu sismik hareketlilik olunca deprem bölgesine gideceğim, gidecek olmamıza rağmen hızla İzmir'e gitti. Ege bölgesindeki, kıyı Ege'deki bütün büyükşehir belediye başkanlarımızı topladı. Uzmanları aldı yanına ve bir olağanüstü durum masası oluşturdu. İzmir'de bu toplantıyı altmış kamera takip etti çıkışını. Böyle bir gündemi kendi kendinize yaratamazsınız. Böyle bir gündemi var Türkiye'nin. Böyle bir gerçekliği var. İnsanlar o kadar endişeli ki altmış kamera geliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü deprem toplantısına. O yüzden bir an önce Sayın Erdoğan'ın benim kendisine ısrarla söylediğim, bir kez önemle not aldığı, bir kez üstünde düşüneceğini söylediği Deprem Bakanlığı'nı, Depreme Hazırlık, Doğal Afetlere Hazırlık Bakanlığı'nı kurmalı ve var gücümüzle dünyadan kaynak bulmaksa dünyadaki siyasi akrabalarımızı hep birlikte harekete geçirerek, dünyadaki kredi bulunabilecek tüm yapılara hep birlikte projeler yazarak, bunlar sizlerin de bildiği işler. Ve hem Ege'deki beklenen büyük depremi, hem İstanbul depremini, hem tüm Türkiye'nin faylar üzerinde olan tüm Türkiye'nin depreme hazırlık meselesinin siyaset üstü bir şekilde ele alınması gerekiyor. C H P'li belediyelerden memnuniyet oranı yüzde elli sekiz çıktı. Sayın Erdoğan da buna inanmamış, kendi ölçtürmüş, o da altmış bir bulmuş. O herhalde bizden birkaç hafta sonra yaptırdıysa gitgide artıyor.
Bunun üzerine, bunun üzerine bu sefer geçmişte adaleti mahkeme mahkeme gezdirip katlettiği seyyar giyotini siyasete çekmişken, bakan yardımcısı yapmışken olmayacak bir işle, yasal bir boşluktan yararlanarak, yani kendisi sadece milletvekili adayı olsa gidip İstanbul'a başsavcı olamaz artık. Bakan yardımcısı yaptığı kişiyi o zamanlar kanunda bakan yardımcılığı falan yazmıyor diye gayrimeşru bir şekilde, aslında anayasanın ve kanunların ruhuna aykırı bir şekilde tuttu İstanbul'a Cumhuriyet Başsavcısı yaptı. Gittiği günden beri saldırmadık kimse kalmadı. Takip ediyorsunuz. Hafta yedi, o sekiz birilerine muhalif olan birilerine saldırıyor. Bunun adı bazen baro başkanı, bazen belediye başkanı, bazen sanatçı, bazen C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı. Ama şöyle bir şey var. Gitgide de kendince çemberi daraltarak en son Ekrem İmamoğlu'nu da Sayın Başkanımızı da ifadeye çağırarak kendince yargı terörü estiriyor orada. Yargı taciziydi, yargı terörüne döndü. İstanbul'da yapılan yargı terörüdür. Dün akşam ben deprem bölgesinden döndüm. Tabii malum e, eğer Adıyaman, Kahramanmaraş ve Hatay'daysanız o ziyaretin ne zaman ve nasıl sonlanacağı konusunda e, çok kesin bir şeyler söylemek mümkün değil. Orada soran arkadaşlara e, net bir şey söylememiştim ama sizin sorunuz vasıtasıyla cevaplayayım. Biz yarın Ekrem Bey de Ankara'ya gelecek. Mansur Başkan'la da görüşmüştük zaten bir üçlü toplantı yapmayı. Yarın uygun bir e, zamanda ve uygun bir ortamda geniş geniş oturup hep birlikte içinde bulunduğumuz durum ve yürüttüğümüz süreç, bundan sonra da hep beraber ne yapabiliriz onu konuşacağız. Bir şey değişmez. Ekrem Başkan'la Mansur Başkan'ın Türkiye'ye umut veren, birbirlerinin elini havaya kaldırdığı fotoğraf değişmez. O fotoğraftan bir adım geriye gidersek Türkiye'ye diz çöktürecekler. Biz bunun farkındayız. Sayın Dervişoğlu'nun açıklamaları doğru zeminde yapılan doğru tartışmalardır. Ama şöyle bir gerçeklik var. Şimdi Sayın Erdoğan'ın bir daha aday olmaması için gayret göstereceksek erken seçim yapmamak üzere gayret göstereceğiz. Çünkü Y S K'nın son kararını da biliyorsunuz. Yaz, verdiği mazbatayı da biliyorsunuz. Bunu Erdoğan'ın ikinci dönemi olarak saydılar ve anayasaya göre bu dönem aday olabilmesi seçimlerin meclis tarafından yenilenmesine bağlı. Ben Erdoğan'ın işine gelecek bir takvimde buna evet demeyeceğimi daha önce söyledim. Yani durup durup son üç ayda dört ayda gelip hadi seçimleri yenileyin derse biz burada yokuz diye söyledik. Ama şimdi bunu Musavvat Bey'e cevaben söylemiyorum da niçin erken seçim istediğimi söylemek için söylüyorum. on dört bin beş yüz lira emekli maaşı alan bir emekliye Erdoğan'ın aday olamayacağı seçim için üç yıl daha bekleyeceğiz diyemiyorum ben. yirmi iki bin lira Asgari ücret verilmiş yirmi bin lira ev kirası bir asgari ücretliye. Ya dur bekle üç sene daha sabret, Erdoğan'ın aday olma şansı yok üç sene sonra demek istemiyorum ben. Ben o yüzden sandığı bir an önce önümüze koymak istiyorum. Bunun da bir yan etkisi, bir semptomu veya bu kaçınılmaz bir sonucu olarak Erdoğan aday olabilir. E onun da adaylığından vallahi korkmuyoruz biz. Biz Türkiye'nin birinci partisiyiz. Onları hiç üstüme alınmadım öyle. <laughs> Tabii. Hiç etmedim çünkü, hiç etmedim.